Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Hepinize selamünaleyküm. Mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat ve iyilik versin. Ben bugün şöyle bir güveçimi hazırladım, getirdim. Güveç yemeği yapacağım. Birlikte yapalım istedim arkadaşlar. Dün de çekim yapamadım. Kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Dün biraz derinlere daldım hani temizlik yaparken. Bayağı bir geç oldu. Onda çekim yapamadım. Furkan'ın da dersleri vardı. Mustafa kardeşiniz de köydeydi. Ondan sonra doğum gününe davetliydim zaten. Akşam da oraya gittik. Videomuz o yüzden yoktu canlarım. Bugün inşallah Allah'ın izniyle birlikte güveçimizi hazırlayalım. Güveç yemeği yapacağım ben bugün. Şöyle şeyimi de çıkardım. Yazdan doğrayıp şeye koymuştum dondurucuya. Ben bunu sizin dediğiniz gibi bu sabaha kadar bekledi ve yıkadım. Burada bekliyor yeni. Buraya da göğsümü çıkardım. Şimdi de patateslerimi getirdim. Patatesler sıcaktan yere yeşermeye başlamış. Üstünü falan da örtmedim. Her sene çok soğuk oluyordu. Üstünü örtüyordum. Bu sene gerek kalmadı. Soğuk yok. İnşallah Rabbim kısmet ederse kar yağışı geliyor diyorlar. İşte kar yağacak gibi değil. Dışarıda çok rüzgar esiyor.
Çarşamba yarın diyorlar.
İnşallah Rabbim hayırlı karlar, yağmurlar versin. Ya teyze oğlum kuraklığa doğru gidiyor orta.
Gollerde su bitmiş, çekiliyormuş hep.
Allah'ım herkesin nasibini, kısmetini versin. Sularımız ne çekilmesin. Allah'ım büyüksün sen. Şöyle patateslerimi ben yıkamadan soyarım değerli arkadaşlar. Şöyle. Ben şuraya bırakayım, yıkayacağım çünkü. Ben patates de katıyorum bu güveçe. Furkan yemiyor da aslında yine de ben katayım. Pek patlıcanlı şeylere yaklaşmaz. Ama biz eşimle severiz. Furkan iki suyundan, iki patatesinden derken öyle doyurur karnını. Yeniden bitmeye gelmiş oğlum. Sanki yaz gelmiş de ekilecek gibi. Her şeyler uyanmış. Televizyonda da gösteriyordu.
Bizim dışarıda güller bile açmış.
Geçen bağlarda filiz vardı da bir soğuduydu ya, o zaman şey almış. Soğuk almış onları.
Soğuk alır.
Dışarıya ne yapsın? Şey sandılar. İlkbahar ayı zannettiler herhalde. Hiç soğuk olmayınca bitkiler.
Ben patateslerimi soyarak başlayayım. Tencerede yapacaktım aslında. Sonra da aklıma geri güveç geldi. Sobayı açacağım şimdi. Sobanın üstüne götüreceğim. Orada akşama yemeğimiz pişer ve hazır olur. Sonra da ne yapsam diye düşünmek zorunda kalmayız. Bu arada çekimler de Furkan oğlumdan. Mustafa kardeşiniz şimdiye kadar evdeydi. Kaçmış gitmiş bisikletiyle. Yok ortalıkta. Ben evle uğraşıyordum mutfakta bulaşık, süpürme. Gitmiş o. Yok. Tabii Furkan'ı çağırdım. Gel oğlum. Yemek yapacağım bir çekelim diye. Şu sarımsaklarımı da ben almıştım. Bunlar bayağı, bunlar da yeşillenmiş. Yine de kullanıyorum. 3-4 bir şey kalmış. Aslında ben dondurucuya da koydum da bunlar bitsin diye. Buradan kullanıyorum şimdi. Dondurucuda 3 poşet vardı. Bayağı büyüktü. Ben onun birini harcadım. İkisi de duruyor. Şu ortalıktakini kaldırayım. Ondan sonra da dondurucundakine kullanmaya devam ederim. Ben bir bütün ayıklayacağım buraya. Hani yemek hazırlayıp da hani her şeyini hazır edip de şey yapma diyorsunuz. Ben sizleri dinledim bugün. Her şeyini size göstererek hazırlayacağım. Şöyle sarımsaklarımı soyayım. Bunları da yıkayayım, hazır olsun. Zaten bunlar kendiliğinden kabuğunu şey etmiş. Beklediğinden ne Furkan?
Sarımsak mı?
Gevşemiş. Ya değilse bunlar yeni alındığında soyulmuyordu bile suya koymayınca. Suya koyuyordum. Şimdi kendiliğinden soyuluyor.
Olabilir.
Dikim zamanı <laughs> gelmiş herhalde. Baksana ibiklerine. Yeşillenmişler. Bugün de sobanın üstünde güveç yapalım. Herhalde yok burada. Ben 2 tane de soğan getireyim. Soğan sepetinden alayım. Soğan da katacağım bugün. Hepsinin kabuğu bura biriksin. Ondan sonra tek tek doğrama işlemine geçeriz. Sizler ne yaptınız bu arada? Nasılsınız? İnşallah hasta falan değilsinizdir. Ben de hasta falan değildim ama dün çekim yapamadım. Demin de dedim size, hepiniz kusura bakmayın. İnşallah bundan sonra çekmeye çalışırız. Elimizde de videomuz yoktu. Önceden çekilmiş. Misafirliğe gidince de, davete gidince de kaldı. Kaldık yani, <laughs> videosuz kaldık. Vakit de geç olduydu zaten.
Şöyle. Soğanlarımı da soyayım. Aslında güveçte pişene şey katmıyorlar da ben bugün soğan, kuru soğan ben lezzet versin diye katacağım değerli izleyenlerimiz. Şöyle yıkayayım. Leğenimi alacağım. Sarımsaklarımı da. Burada dursun da leğene tekrar yıkar alırım ben. Şunları çöpe döküyorum. Kabuklarımızı leğenimi de yıkayayım. Tekrardan şöyle suya tutalım. Şimdi ben etlerimi doğrayıp şuradan tahtamı alayım. Şundan doğrayayım. Şöyle derisini çıkarırım ben arkadaşlar. Derisini kullanmıyorum ben. Şöyle yıkayayım bunu da. Leğenimi alayım. Şimdi aynı şekilde etlerimizi de doğrayalım.
Ben bunu göz ya da butla yapıyorum. Bugün de göz vardı, bundan yapayım dedim. But kemikli olduğu için pek şey etmiyor. En çok göğüs kullanıyoruz biz. Göğsün de hiçbir tarafını koymam ki ben alırım. Ses çıkardı bu da Furkan. Şöyle kuşbaşı doğrayayım. Görünmüyor mu? Biz ev hanımlar her gün ne pişirsek, ne yesek düşünmekten iyice şey geldi bana. Arkadaşlar siz de mi öylesiniz ben bilmiyorum. Her gün sabah kalktım mı bugün ne yapsak? Böyle bir fazla yaparsam bir tabak kadar kalırsa yanına bir şeyler yapıyorum.
Hepsini doğrayınca devam edelim mi?
İstersen hepsini doğrayınca.
Devam edelim.
Hı hı. Evet canlarım benim. Şimdi ben patatesine geçtim. Şöyle patateslerimi zaten yıkayıp leğenime almıştım. Bazıları patates koymuyor bunun içine de biz seviyoruz. Onun için siz koyarsanız da olur, koymasanız da patates sevenleriniz koyabilir. Ben şahsen kendim seviyorum. Babam da şey etmez zaten, patatese karşı değil. Soğanlarımı da doğrayayım içine. Hepsini bir leğende karıştırıp güveçime alacağım. Şöyle şurayı biriktireyim, onun içine alayım. Soğanım da 3 tane. Küçük boy zaten. İri doğrasam da fark etmez buna. Hani şeyleri iri olduğu için sebzeleri falan içine lezzet versin diye. Furkan sen patlıcanı mı sevmiyorsun? Yemeğini mi? Hangini sevmiyorsun?
Ya patlıcanı közde seviyorum da yemeğini sevmiyorum.
Yemeğini sevmiyorum. Çiğ yapacağım, onu da sevmem herhalde. Göğüs eti, patates, soğanların küçükleri var ya, bütün bütün atıyor ya içine. Öyle aynı şey gibi, tas kebabı gibi yapacağım. Onu sever mi?
Bütün patlıcan mı?
Patlıcan koymayacağım oğlum.
Ha, tas kebabı bir severim onu.
Sade patates. Hani istersen but eti koy, istersen normal göğüs etini iri iri doğra.
Tamam, yurtta yapıyorlar bize.
Küçük soğanlar var ya, şu kuru soğanlar.
Biliyorum ben yedim ondan.
Onlar da küçük küçük bütün bütün atacaksın içine.
Yedim ondan ben.
Herhalde tas kebabına sebze falan da koyuyorlar da. Ben
Bizim yurtta buttan yapıyorlardı.
buttan da olur, göğüsten de olur. Sen butu pek sevmediğin için ben göğüsten yapayım.
Olur, fark etmez.
Sever mi onu?
Patatesini yiyordum.
Etini de seversin ben şeyden korsam.
Severim. Butunu pek pişirmiyorlardı orada ya.
Ama pişmediği için sevmiyorum diye.
Hmm.
Ben sana güzel pişiririm. Ben onu geçen sene yani babana bir denemek amaçlı yaptım. Sevdiydi. Ben ondan yapacağım bir de ileriki günlerde. Şu etimi de şöyle katayım içine. Her şeyini burada katacağım. Sebzemizi de ben yıkayıp süzdüm. Yazınki sebzelerimiz organik. Ben tuzunu falan burada karıştırayım. Ben elimi sileceğim. Havlumu buraya getireyim, yine unutuyorum. Elimi silmeyince rahat çalışamıyorum ben oğlum. Hiç durmadan yıkıyorum onu da. Havluları da iyice çürüttüm sile sile. Şöyle şurada dursun ben işimi yapana kadar. Büyük kaşık alayım. Tuzunu koyacağım ben. Şöyle yeteri kadar tuzunu koyabilirsiniz. Hani yemeğinize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Fazla tuzlu olmasın. Ben burada çok gibi görünüyor attım da çok olmuyor değerli izleyenlerimiz. Şöyle karışsın diye ben burada leğende harmanlayayım. Güvecimin altını ben azıcık zeytinyağıyla yağlayacağım. İyice yapışmasınlar etler. Şöyle altını yağlayayım. Lezzet versin zeytinyağı. Ben bunun üstüne bir de sos hazırlayıp dökeceğim şimdi. Sobaya gidecek ondan sonra birazcık sıcak su dökerim. Sulusuna ekmek batırıyorsun sen değil mi oğlum?
Hı hı.
Şöyle elimle alayım. Karışık güvecimiz. Güvecim de en büyük boy zaten. Küçük boy iyi olmuyor ya. Daracık cıcık bir şey pişiyor içinde, bir kişilik gibi ya da iki kişilik. Bu iyi oluyor. Hı. Bayağı da az bile geldi içine. Çok büyük ya.
Onun içine su katınca artar o da.
Suyu ben az katacağım da sen seven ya, az dökeceğim bugün hani ekmek batır diye.
İstersen dökmesen de olur ya.
Çok dökmeyeceğim oğlum.
Kendi suyu çıkar zaten ya.
Kendi suyu kalmamış. Donurken üstüne dökünce sulanıyordu. Su don olduğu için de şimdi çözülmüş. Az bir şey dökelim de ekmek batır sen. Ben şimdi şuradan şey alayım, salçasını falan çıkaramadım. Bir de kaşık alayım. Ha, şimdi salçaya geçelim. Biberi de getireyim. Şöyle üstüne salçamızı bir kaşık kadar. Benim kaşığım büyük değil. Hani çok oldu falan şey olmasın. Birazcık da rengi kızarıksı olursa daha şey oluyor. Daha güzel seviyoruz biz. Hani beyazımsı. Şöyle de biberini. Şöyle sosunu üzeyim de salçası kalmasın. İnmedi kaşıktan. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben güveçe böyle koyuyorum. Tencerede olunca da tencereye döşüyorum. Çelik tencerede yapacaktım da sonra güveç daha lezzetli olur diye karar değiştirdim. Şöyle üstüne gezdireyim. Çok yapmayacağım suyunu yine. Şöyle az bir şey. Şimdi bu tamam. Biraz da üstüne sıvı yağ gezdirelim. Altına zeytinyağı döktüm. Yapışmasın diye üstüne de şöyle. Şimdi güvecimiz hazır. Ben bunu sobamızı açacağım. Üstüne götüreceğim. Burayı da toplayacağım. Şöyle ağzını kapatalım. Bunların ağzını da kapatalım. Tuz nerede? Tuz da buradaymış. Şimdi dursun, buraları sileyim, süpüreyim. İçeriye götürelim, sobayı açalım. Furkan bunu götüreyim ben.
Kapıyı aç. Soba tuttu mu kaynamaya başlar bu. Sobayı açayım. Ben açabilirsem bu sobayı.
Ben açayım orayı, çek.
Bu sobaya benim gücüm yetmiyor. Bozuk ya. Ne kadar da yapılsa yine aynı. Açılmıyor mu?
Açılır o da. Tut bakayım bu kamera.
Sonra açılıyor. Furkan asıldı sobayı. Arkadaşlar. Şurada kenarda dura dursun. Şey deyince ağzını açacağım ben. Tutunca. Şöyle göster çiğ halini. Sesi gelmeye başladı bile. Soba tutuyor. Açınca da üstüne oturturum bunu. Burada kendi halince kıvamına gelene kadar pişireceğim. Ondan sonra görüşürüz. Evet değerli izleyenlerimiz, hepinize tekrardan hayırlı akşamlar. Akşam oluyor, yemeğim pişti sobanın üstünde. Ben şu elimi önce bir kurulayım. Salatalığımı yıkadım, cacık yapacağım. Eşim cacığı çok sever. Yanına cacık yapacağım. Furkan'a da şu sorma. Bunu Furkan'a ayrı salatalıksız. Yani hıyarsız şey yapacağım. Ayran. Furkan istemedi. Ben de diyorum şu Furkan şeyini süz. <laughs> Salatalıklarını süz iç diyorum. Yo diyor. Niye süzmüyorsun oğlum? Süze içeydin.
Yok.
Sevmiyor musun? Salatalığı öyle seviyorsun da şeyini içmeyi sevmiyorsun.
Ben düz ayranı seviyorum.
Sen de çok şeysin. İnşallah yarın karına da yapmam bunları. O zaman ne kadar diyeceğim. Aman ben hıyarlı da içerim. Dur hele bir diye. Zahmet etme diyeceğim. Çocukların nazını anneler çeker. Eşlerine nazlanamazlar. Dur hayatım diyeceğim. <laughs> Dur hayatım ben şeylerini süzer içerim diyeceğim oğlum. İnşallah neyse. Ona da işkence gitme de. Şöyle. Ben salatalığımı soymam. Yıkadım güzelce. Doğradım. Kaşık alayım da. Tuzunu koyacağım ben. Şöyle tuzunu koyayım. Seninkine de. Az koyayım da. Tuzlu olmasın.
2 dakikada hazır Furkan. Cacık 2 dakikalık iş. Seninkini de şöyle hazırlayayım. Bardağı mı çekelim? Tası kavana mı dikeyim? <laughs> Bilmem. Nasıl içersen. Ben suyunu alayım. Bunu babam çok sever. Benim için olsa da olur, olmasa da. Yemeğin yanına bir şey yapmadım değerli izleyenlerim. Şöyle. Cacık. Furkan seninkine de su katayım. Koyu mu iste? Biraz ince mi?
Koyu olsun.
Koyu mu? Yeterli herhalde şu.
Hı.
Ama biraz tabanında yoğurt var gibi. Şöyle azıcık daha. Şimdi içeriye gidip yemeğimize bakalım. Ben ne alacağım? Şaşırdım. Arkadaşlar ben şaşırdım. Tabak alacağım. Yemeğimize kontrol ediyor. Ondan sonra da şeyimizi hazırlarız. Pişmiş yemeğimiz. Şöyle göster istersen. Ölmüş kalmış buraya. Şöyle tabağımıza, servis tabağıma alayım. Sobanın üstünde pişenin lezzeti başka oluyor değerli izleyenlerim. Şöyle yemeğimi de servis tabağıma aldım. Çok güzel pişmiş. Hani güveç yemeği yapmak isteyenlere de kolay gelsin. Afiyet olsun sizlere. Gelin buyurun bize beraber olsun. Cacık yaptım. Güvecimizle yiyelim değerli izleyenlerimiz. İnşallah şu hastalık bitsin de. Gelmeyi nasip eder isteyenlere, herkese buradan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalımıza desteklerinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrardan desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayan varsa abone ücretsizdir, olabilir. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.